Ya getirdikleri oyun alanına bak ya. Bez kadar ya.
Bez kadar ne demek Kinyas'ım?
Göt kadar. Küfrü azaltmaya çalışıyorum da toprağım.
Anladım. Küçük müçük oyun alanı işte. Elimiz oyalansın maksat.
Ya eskiden kocaman top havuzuna götürüyorlardı. Şimdi iyice saldılar. Şunun tipine bak ya. Karaman koyunu. Me.
Ya benim üstümde bir halsizlik var biliyor musun? Öyle top havuzunda coşacak gibi değilim ya. Anca bu kadar. Attı.
Ay Meltemciğim, dün gece hiç uyuyamadım.
Aa, Kinyas'tan dolayı mı?
Evet, hasta ya.
Ya hiç benimle alakası yok ya. 8 bölüm dizi izledi. Yalan söylüyor, hiç benimle ilgilenmedi. 5 kilo çekirdek, 6 kilo mandalina yedi. İsraf karı.
Ay ben de hiç uyumadım. Toprak bütün gece emdi.
Ay anne sütünde ağrı kesici özelliği var ya, ondandır hayatım.
Duydun mu? Emince ağrı geçiyormuş.
He, duydum duydum. Ben zaten emiyorum emiyorum yanaklarıma yarıyor. Emiyorum emiyorum yanak... Bence elmacıklarımın böyle olmasının sebebi emmem.
Ben doktor gelmeden şunların ateşini bir ölçeyim.
Hah, bir bak. Anne, annemciğim.
38. 40.
Aa, 40 mı?
Aa, oley koymuşum. Gel. Ben 40'ım.
Ne diyorsun?
40, 40, 40, 40, 40, 40.
Ay bu nasıl hareketler yapıyor? Havale mi geçiriyor acaba?
Galiba ben hevale geçiriyorum.
Ay.
Efendim merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Maşallah maşallah.
Oğlum tezgah lan bu. Oyun alanı değil oğlum burası. Kasahane. Koç.
Kaç, kaç, kaç.
Aa, nereye?
Ay anne, anne.
Çocuklar, çocuk.
Ay hep böyle yapıyor, hep böyle yapıyor.
Hep mi böyle? Hay Allah.
Böyle, buyurun.
Ah, şu tipe bak. Şu tipe bak. Maşallah sana.
Küfrü bırakmasam sana diyeceğimi biliyordum da ben.
Bak bak ya. Korkmayın çocuklar, ben oynamaya geldim. Bak, bak.
Tabii bizim aklımızla oynama yemezler.
Biliyoruz yine yapacaksın.
Bak, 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 bak. Uçuyor, bak.
Ana nasıl uçuyor lan?
Tavuk uçar mı lan, mal mısın? Sen hiç daha önce köye gitmedin mi? Ana uçuyor lan. Ne
Gördünüz mü?
Oğlum tatlı adam lan aslında.
biçim tavuktur lan?
Önyargılı olmamak lazım. He.
Hey!
Çok sevdi beni.
Benim gözüm hiç tutmamıştır bunu. Yaratık.
Baksanıza. Evet, ben geçeyim sıradan alayım isterseniz.
Tamam. Ay Meltemciğim, ilk biz geçsek olur mu?
Ay tabii tabii onun ateşi 40.
Ay yok ondan değil, günüm var. <laughs> Ona yetişeceğim.
Şirret karı ya.
Hadi gel. Hadi gel.
Hakkını helal et toprağım. Tamam lan geliyoruz lan.
Üzülme Kinyas, belki yine yapmaz.
Biz bu yollardan çok geçtik toprağım. Şimdi ben odaya gireceğim, tulumu çıkaracaklar, bezi indirecekler. Sonra benim tottikime...
Cız.
Hadi. Hadi gel. Geç.
Lan geliyoruz lan.
Geç. Hah.
Geliyoruz ya.
Şöyle Hadi bakalım.
Çok, çok yardımcı oldun sağ ol.
Ay canım.
Çok yardımcı oldun.
Ay ben böyle bir başka... Bunu ben maşallah çok tatlı. Aynı babası ya.
Aa, siz babasını nerede gördünüz?
Yok görmedim de size benzemiyor. X'i karşı tarafa attım, babasına benziyor dedim. <laughs>
Ay.
<laughs> Sen bir ara bize gel, ben sana babayı göstereyim canım.
Evet.
Nüm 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 nüm.
Şikayetimiz nedir?
Tipsiz karıya. Ben bu karıdan şikayetçiyim. Günlere gidiyor, kilolu kilolu karılarla kısır yiyor. Orada bütün hastalıkları kapıyor, bana kapıştırıyor.
Bak, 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 bak şu tatlılığa bak. Ateşimiz var ama enerjimiz tam maşallah.
Ay hiç halsizliği yok ama ateşi 2 gündür durmuyor. Yani hep yüksek değil mi?
Ses tonun beni rahatsız ediyor. Beni çok rahatsız ediyor sesi.
Ateşi durmuyor. Peki şurup denediniz mi?
Evet denedim ama yüzüme tükürdü.
Ben şurubu değil, senin suratını beğenmiyorum.
O zaman şöyle yapalım.
Ha siz şey mi yapacaktınız şurup?
Şurubu bir de benden bakalım.
Hadi bak geliyor.
Bak.
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum,
Geliyor.
Bak, dur.
istemiyorum.
Bu işlerin taktiği vardır. Uçak geliyor.
Ama ben dayanamayacağım, buna söverim. Senin bulduğun taktiği sıçarım.
Şimdi bu bak bir şey konuşuyor.
Bıdı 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 bıdı.
Gel bakalım, aç ağzını.
Aç ağzını.
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Aç ağzını.
Hay Allah, istemiyor. O zaman siz böyle hafif bir tutun. Tutun, hareket etmesin. Heh. Tamam.
Oğlum ne oluyor lan? İnsanın annesi insanı kafa kola alır mı lan? Sen ne biçim annesin? Şafak baskını mı lan bu?
Ne yapıyor?
Biraz daha hafif tutabilirsiniz. Gırtlağa bastırın.
Bastırdım.
Aç ağzını, bak bak, aç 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 aç.
Aç. Aç. Aç.
Hoppa.
Oley.
Heh. Oh, yuttu. Tamam, yutmuştur, yutmuştur.
Yuttu, yuttu.
Yutmuş.
Ay zorluyor beni.
Ay ağlıyor.
Ne oluyor?
Dur dur ben. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.
Oğlum otobüs yuvarlak olmazsa nasıl gidecek geri zekalı? Şu yaşımda ben bunu biliyorum ya.
Bak gördün mü?
Nani, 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 nani. Açın yolu, 112 geliyor.
112 ne ya?
Ambulans! Ambulans! Açın yolu, fermuar gibi açın, yanıyorum.
Ay, ay canım geçmiş olsun.
Ay teşekkür ederim Meltemciğim.
Siz de mi hastasınız?
Sorma sorma, bütün gece ateşten uyuyamadık. Salgın var herhalde. He? Doktor bir baksın, doktor, doktor. Doktor bir bak.
Sırayla alacağım.
Ambulansa yol da vermiyorlar. Yemin ediyorum bunlarda insanlık ölmüş.
Bak ateşten sayıklıyor, sayıklıyor.
Anne sür, emniyet şeridine sür.
Ne diyor anlamıyorum da. Ben şunu şöyle döküvereyim de gitsin toprakın yanına. Haydi.
Gel, gel.
A de bakayım.
A de.
Ya!
Tam tahmin ettiğim gibi.
Nedir?
Harfleri öğrenmediği için henüz A diyemiyor.
Toprağım ne oluyor içeride?
İçeride Kinyas'a çok kötü şeyler yapıyorlar.
Ya oğlum bunlar bizi ne sanıyor lan? Biz dünkü bebekler miyiz lan ha?
Değiliz. Birkaç aylık olduk.
Ha.
Bu çocuğun damağında isot var.
Aa, evet seviyor, acı seviyor, yiyor.
Geçen ay çiğ köfte yemiştim, ondan kalmıştı.
Anladım. Tamam, çok da abartılacak bir şey yok. İltihaplarda bademciklenme olmuş.
Ay senin ben okuduğun tıbbın.
Anlayamadım.
Bademciklerde iltihaplanma olmuş.
Ne?
Öyle mi? Tamam, birkaç gün kalsın o zaman burada.
Yok, ona gerek yok. Alabilirsiniz.
Ay tamam, bugün kalsın. Güne kadar baksanız.
Ulan sen ne iltihap bir karısın ya. Beni burada satacak ya. Senin o suratına.
Antibiyotik lazım. Bir şey alerjisi var mı bu arada?
Var, benim bu karıya alerjim var.
Hiçbir şeye alerjisi yok. Ne versek onu yer.
Ulan bir kere düzgün yemek yaptın da mı yedik damak tadımız gelişsin? Her gün aşk kışkın yiyorum.
Anladım. O zaman böyle verin isterseniz.
Tamam. Hadi.
Geçmiş olsun.
Hadi yürü.
Hı.
Yürü.
Geçmiş olsun.
Ha!
Hay Allah.
Ya. Hadi anneciğim.
Düşe kalk hadi.
Mal indiriyor ya.
Öğrenecek.
Kinyas gel dayı gel. Gel.
Kinyas gel ne yaptı? İğne yaptı mı?
İğneden daha kötü şeyler yaptılar bana.
Anne, ben iyileştim galiba ya. Baksana ben çok okeyim yani.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Vallahi.
Ateşi kafasına vurdu. Saçma sapan şeyler yapıyor.
Ya ben ondan mı yapıyorum?
Önce ben gireyim mi Meltem? Ha canım benim. Gir, gir.
Maşallah. Oğlan pek hareketli.
Ay, hareketli.
Hocam ben turp gibiyim.
Bakmayın siz onun öyle yaptığına, hareketli ama. Çok iyi. Kusma var, ishal var.
Lan madem ishal var bize doğru yapma lan onu.
Sen niye onu söylüyorsun ya?
Vallahi sabahtan akşam alttan üstten gidiyor.
Ah canım.
Vallahi özelimiz kalmadı yemin ediyorum kal.
Kardeşim benim ya, Roma şelalesine dönmüşsün vallahi ya. Ama merak etme, az önce ben de bağırırken çok ufak <laughs> kaçırdım.
İsterseniz getirin böyle bir sürüntü yapalım.
Getireyim. Alalım, yapalım. Haydi.
Sürüntü ne demek ya?
Anasına sövdü.
Sensin lan sürüntü.
Gel anne.
Steteskop. Düzgün konuş benimle.
Gel anne. Hoppacık, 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 hoppacık.
Ne biçim yürüyor lan bu? Bunun yürüyeninde problem var.
Aferin. Uy, maşallah, maşallah, maşallah.
Çok tatlı maşallah. Çubuğumuzu aldık.
Ne yapacaksın o çubukla ne yapacak?
Örnek alacağım.
Örnek mi? Ne örneği nereden alacak?
Haydi bakalım.
İshal olduğuma göre. Oğlum bu delikanlı lan sar mı lan sürüntü o demek miymiş?
Ay, hocam çok acır mı?
Önce acır ama sonra alışır.
Oh, oh.
Hayır!
Gel, gel bakalım.
Ne yapıyorlar acaba Çınar'a?
Yok.
Vallahi bence orasına burasını sürüyorlar.
Korkma, gel buraya.
Nasıl yapalım hocam? İzin vermiyor. Çocuk çok güçlü.
Yok canım, bebek bu, korkmayın.
Ben dedim ama. Ay, babası güreşçi, babası. Oğlum yapma doktor öyle.
Aa, yok.
Oğlum yapma öyle.
Problem yok.
Çınar. Anneciğim. Çınar'ı mı arıyorsunuz? Üstünüzde.
Sizin oğlan, ha burada, tamam.
Üstünüzde.
Merak etme, tuttum.
Tuttum, bekle, tuttum, bekle, tuttum, bekle, tuttum, bekle, tuttum.
Ah, burnu değil, burnu değil bu.
Burnu burada, burnu burada.
Heh, tamam gel burnu.
Allah Allah.
Oğlum. Oğlum sen manyaksan ben de manyağım lan.
Tamam, sakin. Ay, doktor bey. Oldu. Tamam, geç, geç anne. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç.
Al. Ağlama.
Ağlamasın.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak.
Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. <laughs>
Ya acaba bu adam otobüste ne yaşadı ya?
Ya sesi güzel aslında ben.
Ya neresi güzel? Repertuarı hep aynı. Bence Tivoli'de İsmail dinlesin.
Evet, sıra geldi diğer örneğe.
Ha.
Yemin ediyorum tıpta utanmak yokmuş.
Hocam şimdi nereden alacağız?
Utanmaz herif.
Nereden alacağız?
Ağzından alacağız bu sefer.
Aa, tamam. Hadi aa, ağzımızı açıyoruz. Aa.
Aa, çok güzel. Aa, oo, tamam. Aldım, tamamdır.
Hocam başka bir şey kalmadı değil mi? Çünkü alacağınız başka bir yerim kalmadı.
Ay Kinyas, acıktın mı?
Oh.
Çok acıkmışımdır.
Ay hiç iştahı yok.
Lan acıktım diyorum ya, memetsiz karı.
Ne versem yemiyor.
Lan açım aç.
En son 2 gün önce emzirdim.
Kız 2 gün ne çocuk? Aa mahvolacak. Dur ben vereyim dur. Dur. Al anneme. Al anneme.
Çok sağ ol. Vallahi senin anan olmasa var ya açlıktan ölecektim abi. Ulan çok lezzetliymiş. Arada anana uğrayalım.
Mekan mı oğlum benim anam?
Hayır ya, çok güzel yapmış. Sütüne sağlık teyzeşim.
İsterseniz siz geçebilirsiniz. Ben bunları laboratuvara göndereceğim hemşireyle.
Tamam, tamam. Bizim yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Bol bol sıvı tüketin.
Sıvı tüketelim.
Hocam merak etmeyin, ben bu akşam bir büyük muzlu sütü deviririm.
Aferin. Hoppacık, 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 hoppacık.
Ya şuna bak.
Yürü, yürü, yürü. Düşmez, düşmez, düşmez.
Ne oldu, ne oldu?
Düştü. <laughs> Arada da düşer.
Yürüyüşe bak, yürüyüşe. Sokakta görsen para verirsin.
Ne oldu Çınar, ne yaptı? Yine yaptı mı?
Keşke yine yapsa.
Evet. Sıra kimde? Sıra kimde?
Ben iyiyim, benim bir şeyim yok.
Gel.
Ay, neyse kaçıyor. Ay doktor bey.
Gel buraya, gel.
Toprağım, toprağım. İyi olacak ha, senin doktor ayağına gelirmiş. Direnme.
Gel bakalım.
İğne yaparsa ne yapacağım?
Hadi annem. Yeri de sildi süpürdü çocuk.
Heh. Sizin değil mi bu?
Benim.
E kaldır koy o zaman oraya.
Ay pardon.
Oh.
Hadi annem hop. Hoppa.
Şimdi şikayetiniz nedir?
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Ay böyle ateşi çıktı doktor bey, bir de kösür kösür öksürüyor.
O emzikten dolayı ya, ama bırakacağım, dudak tiryakili benimki.
Anladım. Öksürük de varsa o zaman hiç riske girmeyelim. Biz bu minik bebeğimize iğne yapalım.
Heh, tamam.
Al işte ya, kimse yapmadı, bana iğne yapacak ya.
Hakkını helal et toprağım.
Of, bize de iğne yapılmadı. Yani başka şeyler yapıldı ama yine ne bileyim çok kötü bir kader. Rabbil alemin yapacak.
Hocam acımaz değil mi?
He, sana yapsın bir bakalım acıyor mu acımıyor mu? Bir sana yapsın.
Merak etmeyin. Fark etmeyecek bile.
Fark edeceğim.
Ah. Rapam pim pam rapam pim pam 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 pim pam pim pam pam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Huylanıyorum, elleme aramı.
Pam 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 pam.
Lan 6 sene okul okumuş, yaptığı hareketlere bak ya.
Pim pam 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 pim pam pam.
Çok iyi gösteri. Her hafta gelelim buna.
Da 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 stop.
Ben çok beğendim. Lan.
Rapam pim pam pim pam pim pam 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 pam. Lan. Oh.
İğne yapmayı unuttu anne.
Ay doktor bey çok sağ olun. Hiç anlamadı vallahi.
Yapmadı ki.
Siz yine de eline doğru biraz pamuk bastırın.
Tamam.
Pamuk mu? Lan! Pamuk!
Ah! Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
Yuvarlak, yuvarlak.
Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.
Ay çok sağ olun hocam.
Vallahi helal olsun, kral adammışsın.
Şey yapalım, hadi gidelim biz o zaman.
Hadi bakalım.
Reçeteyi de alayım annem. Annem gel, annem sen.
Toprağım ne ağladın ya? Yemin ediyorum gözyaşlarının sesi buraya kadar geliyordu. Oğlum azıcık delikanlı olun lan. Siz benim arkadaşımsınız. Ben sizi yanımda gezdiriyorum. Birazcık dik durun ya.
Çok affedersiniz. Çınar bebeğin reçetesi bende kalmış.
Ay almamışım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ey canım benim.
Ne yazmış?
Fitil yazmış.
Fitil, fitil, fitil ne? Otobüsün tekeri yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
Ne oldu?
Başlıyor şimdi mutfakta.